Özellikle Toroslarımızda bu DSİ kanallarının önemli bir kısmında kullanılmıyor. Yani bu aslında biraz şehrin başına artık bela olmaya başladı. Yani kullanılmayan bir dolu kanal var ama açık duruyor. Mesela Toroslar'da yazın üreyen sineklerin, ben tahmin ediyorum, bir ölçme makinem yok ama %80 herhalde bu DSİ'nin kanallarından kaynaklı ürüyor. Çünkü şehrin her tarafından geçen kanallar içi kamışlar dolu, artık pislik doluyor. Kışın özellikle o bahsedilen ızgaralardan falan kaynaklı bir sürü böyle dolu şeyler, enfeksiyon, yan enfeksiyon üretiyor bu kanallar. Ve tarımın da özellikle şehir merkezinde azalmasından kaynaklı bu kanalların önemli bir kısmında kullanılmıyor. Sayın Valinin toplantısında da söyledim. Bunların artık kapatılması lazım yani. Çünkü başka türlü şöyle problemler de var. Bu kanal kenarlarındaki çekmeler falan daha önce dikkat edilmediği için kenarları açık, çocuklar bu kanalların kenarında oynuyor, o ağaçlar vesaire. Yani kanalların içi anlatılır gibi değil. Dolayısıyla bunların kullanılmayanların derhal bence kapatılması lazım gelir. Kullanılanların kenarlarının DSİ tarafından kapatılıp o yolların kontrollü hale getirilmesi lazım gelir. İçlerinin temizlenmesi lazım gelir. Çünkü diğer türlü ne sinekle, ne haşereyle, ne başka türlü şeyle mücadele etmek de zorlaşıyor. Kışın da başka türlü dediğimiz gibi böyle garip şeylere neden olabiliyor.